Sinop'taki sel felaketinde zarar gören ve hastaları helikopterle tahliye edilen Ayancık Devlet Hastanesi'nin acil servisi ve üç polikliniği yeniden hizmet vermeye başladı. Güvenlik güçleri, hastane personeli ve halkın birlikte temizlik yaptığı hastanede acil servis, kadın doğum, çocuk ve dahiliye polikliniği yeniden hizmete açıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da hastanenin yeniden hizmete açılan bölümlerini ziyaret ederek doktorlar ve hastalarla sohbet etti, geçmiş olsun dileklerini iletti. Daha sonra basın açıklamasında bulunan Karaismailoğlu, selden etkilenen Bartın, Sinop ve Kastamonu'da hayatın normal akışına dönmeye başladığını söyleyerek çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bartın'da, Kastamonu'da, Sinop'ta devletimiz milletin hizmetinde. İhtiyaçları bir bir görüyoruz. Artık hayat yavaş yavaş normale dönüyor. Şimdi Sinop'ta biliyorsunuz, Sinop şehir geçişinde en önemli iki köprümüz tahrip olmuştu bu afette. Bu iki köprüye karşılık birinci köprümüzü iki gün önce açmıştık. Arkamızda yine gözüküyor köprü. Ulaşım ihtiyacını kısmen de olsa karşılamıştı. Ama bunun yeterli olmadığını gördük. Hemen iki gün bile olmadan ikinci geçişimizde artık şimdi hizmete vermeye başlayacağız. Artık ulaşım açısından Ayancık'ta hiçbir problem kalmayacak. Yine yaya geçişlerimiz için de sanayi sitesi orada, orta, sanayi sitesinin oradaki yaya geçişlerini de yine verdik. Artık bundan sonra kalıcı köprü imalatlarımıza hızlıca devam edeceğiz.
Afet bölgelerindeki ulaşım sorunlarının giderilmesi için çalışmaların başarılı şekilde sürdüğünü belirten bakan, yaraların sarılması için seferber olan ekiplere teşekkür etti.
Yine Kastamonu'da da bütün ilçelerindeki yıkılan köprülerimizle ilgili geçici servis yollarımızı bağlamış bulunmaktayız. Yine Bartın'da da Bartın Karabük geçişini de sağlamış durumdayız. Burada devlet, millet el ele, bütün kurumlarımızla, milletimizle, sivil toplum örgütleri, AFAD, yani özellikle teşekkür etmek istediğim kurumlar var. Başta AFAD, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, İller Bankası, topyekun bir mücadele var. E, tabii bu kolay olmuyor. Burada milletin devlete olan güveni, devlet de milletin hizmetinde bütün güçlüklerin üzerinden bir bir geliyoruz.